Şunu da yapma, sallanma sallanma.
Evet.
Kadir Bey, bak bak trafiğe çıkıyorum ben.
Maşallah maşallah.
Dik- dikkat edin, dikkat edin.
Maş. Yavaş.
Durmuyor bu, durmuyor.
Yavaş yavaş. Ya yavaş. Tut şunu tut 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 tut.
Çarp, çarptık mı?
İyi misiniz?
İyi, iyiyim, iyiyim. Ne yaptım ben ya?
Ay Allah, hoca yok mu bunun başında? Basmıyor o frene. İyi misin Münevver?
Ay iyiyim, iyiyim. Çok korktum ben Kadir Bey. Çok özür dilerim ya. Nasıl yaptım ben bunu hiç bilmiyorum gerçekten.
Fren yerine gaza bastın.
Ya halbuki ben bunların yerlerini çok iyi biliyorum. Ay nasıl yaptım hiç anlayamadım gerçekten.
Neyse başlarda olur böyle şeyler, nazardır. Ha, ya hem bundan sonra yerlerini hiç unutmaz. Yalnız dua et, çöp tenekesine vurdun. Maazallah ya insana vursaydın?
Ay vallahi elim ayağım kesildi.
Ya.
Elim ayağım kesildi benim ya. Ben nasıl yaptım bunu ya?
Neyse hadi sen geç şu yan koltuğa da ben seni bir eve bırakayım, bir su iç, bir kendine gel. E, dersimiz bitti herhalde.
Evet. Ben buradan gideyim o zaman.
Ay hocam ya çok özür dilerim. Ya hakkınızı helal edin. Ben size çok teşekkür ederim. Çok mahcup oldum ben size ama.
Ne demek? Helal olsun.
Ay.
Yani ama dikkat edin.
Tamam.
Yalnız bu işte biraz da hocanın kabahati var. Yani öyle tam öğretmeden öğrenci trafiğe çıkarılmaz.
Ay.
Tövbe tövbe. Neyse hadi gel geç, geç şu yan tarafa da ben seni eve götüreyim. Hadi gel.
Dur. Geleyim.
Bak, yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Heh.
Ay, çok heyecanlandım.
Gel. Tamam tamam bir şey yok çocuklar.
Ay bir şey falan var mı ya?
Bakarız bakarız sonra bakarız.
İnşallah hasar falan yoktur.
Gel.
Allah'ım yarabbim.
Hmm. Kıymalı karnabahara bayılırım. Çok uzun zaman oldu yemeyeli. Ama bu da harika olmuş. Ellerine sağlık.
Vallahi Sinan da ağzına sürmez. Ben çok severim. Ya Allah'tan kaldın yemeğe. Yoksa bütün tencere kalırdı.
<laughs> Hmm. Şimdi bak. Araba kullanmanın bir şartı var.
Hı.
Ehliyeti aldığın günün ertesi sabah erkenden kalkıp sokağa çıkacaksın. Böyle yollar bomboş olacak. Araba maraba hiçbir şey yok. Bineceksin arabaya, şöyle bir tur atacaksın. Ondan sonrası tamam. Ben arabayı da senin böyle rahat çıkarabileceğin bir yere park ederim.
Hah.
Tamam.
Oo, Afiyet olsun gençler.
Sinan, vallahi neler oldu neler. Ben bugün arabayı çarptım.
Ha. Arabayı çarptın, onu mu kutluyorsunuz?
Yok yani şey, e, ablan kıymalı karnabahar yaptım deyince ısrar da etti. Pek de severim.
Aa ne güzel bak. En sonunda karnabaharı seven birini bulmuşsun abla. Vallahi ruh eşini bulmuş gibi sevinmişsindir sen şimdi.
Bana bak. Şurada iki arkadaş sohbet edip karnımızı doyuruyoruz. Herkes senin gibi gamlı baykuş olacak diye bir şey yok.
Ya bir dakika ne oluyor? Atmaca kesildin sen hemen ha. Bilseydim ben Zeynep'e yüzüğü vermezdim. Sana verirdim. Belli ki yollar yakın yani. Hayret bir şey ya.
Ben gideyim. Tadınız kaçmasın şimdi. Yani neticede ben de sinirli adamım.
Ya yok, otur gözünü seveyim. Şimdi o Zeynep'le kavga etmiş belli. Sinirini de bizden çıkarıyor.
Olur böyle şeyler. Boş ver, sonra konuşuruz.
Ya kusura bakma gözünü seveyim. Deliliği tuttu işte gene.
Hadi sağlıcakla.
Sinan!
Ne var?
Otur şuraya. Bütün bu tencereyi yiyeceksin.
Tamam ulan yiyeceğim. Hadi bakalım.
İnşallah Kadir değildir. Adam sinirli bir adam sonuçta.
Ya başlatmasın o da sinirinden bilmem ne sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.